Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle logo, Lego yapacağız ama Şimşek McQueen Legosu. Hemen başlayalım. Biliyorsunuz Şimşek McQueen'e Mater'dan başlayalım. Önce hızlıca tekerleklerini takalım. Evet, gördüğünüz gibi bütün tekerleklerini taktık. Şimdi bu mavi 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 şeyleri alıyoruz. Mavi kareleri, dikdörtgen daha doğrusu. Ee, sonra alıyor. Önce böyle yapıyoruz. Böyle birleştiriyoruz. Az oluyor. Bunu böyle takıyoruz. Üstüne de bunu takıyoruz. Sonra da şöyle nerede? Heh, burada takalım. Sonra şu kahverengi çubuklarımızı da takıyoruz. Gördüğünüz gibi Mater'ın birkaç kısmını, kısmını yaptık. Şimdi gözleri burada. Taktım gözlerini de. <laughs> Çok şirin oldu. Şimdi de şuradan demirini takalım. Sonra da kancasını takalım. Ve em, telefonunu takalım. Böyle. Şimşek McQueen var telefonunda. <laughs> Takalım. Mater hazır. Şimşek McQueen'i biliyorsunuz, kolay. Tekerlekleri takalım. Evet, tekerlekleri taktık. Ağız, ağzını takalım. Şimdi arka arka ışıklarını, yani arkasını, bagaj kısmını yapıyoruz. Şimdi hızlandırma şeyini yapıyoruz. Hızlandırma neyi bilmiyorum ama. Yani böyle yapıyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra doksan beş işaretlerini yapıyoruz. Şimşek McQueen de hazır. Mater'da bir şey unutmuşuz. Onun da tabloları var. Onları da yerleştirelim. Ve evet evet arkadaşlar, bugün sizinle Mater ve Şimşek McQueen'i yaptık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.